Bak buraya! Hey! Heh! İçeride kimse kaldı mı?
Yok. Kimse yoktur. Niye sordun?
Tut! beş yüz lira. Al al, çekinme!
Para istemem. Taşınacak bir şey varsa yaparım.
Ya sen sok şunu cebine önce! Aşağı gel!
Şekerim, bu ameleler de o kadar pis kokuyor ki!
Yüzdeki hatları biraz yumuşatsak.
Hı hı, hafif bir fondöten.
İyi olur.
Siz delirdiniz mi? Niye seçtik biz bu adamı? Tam tersine hatlarını iyice derinleştireceksin.
Şekerim bir de yıkansa.
İyi de abicim, zaten bu suratla...
Abi sabun yukarıda, istersen bir de su dökün ha.
Daha iyi ya, yorgun, çökük, hayatın sillesini yemiş.
Ana!
Ne oldu ya?
Abi boyamasın.
Amma yaptın ya. Ee, neydi senin adın?
Mehmet Ali.
Fotoğrafın güzel çıksın diye be Mehmet Ali kardeşim. Bir iki fotoğrafını çekeceğiz, o kadar. Şu açıyı hazırlayın.
Ne yapacak orada?
İlk şu duvarı örerken çekeceğiz.
Çocuklar, malzemeler buraya.
Şekerim bir de yıkansın.
Ya herifin koynuna mı gireceksin?
Nasıl oldu?
Ya bu herif aşırı temiz be!
Temiz mi?
Abi... Daha evvelsi gün hamama...
Gene gidersin be Mehmet Ali kardeşim. Aferin, hadi.
Gömleği biraz yıpratsak... iyi olacak.
Abi...
Hı.
Köynek...
Tut.
Evet, işte cefakar halkımızın gerçek bir temsilcisi. Koy bakayım tuğlayı. Malayı tut şimdi. Evet.
Kaşına basma.
Ah! Neye bastım abi?
Kaşını, kaşını, kaşını çatma!
Terleme yahu, ne var terleyecek be kardeşim?
Deodorant reklamı da mı seyretmiyor televizyonda?
Makyajın bozulacak, terleme!
Terleme. Terleme.
Çıkar bakayım şunu biraz. Hmm.
Abi, boğuluyorum.
Kleopatra bile böylesine muhteşem bir banyoda yıkanmadı. Gülümse.
Biraz daha seksi olsun şekerim, biraz da seksi!
Hmm.
Seksi? Ne?
Seksi, seksi.
Peki.
Bacağını çıkar.
Nasıl?
Bacağını çıkarsana be! Ne yapacağını biliyorsun değil mi?
Yak!
Heh. Hadi. Öyle değil oğlum. Ver. Alır gibi yapacaksın. Böyle, alır gibi. Gül, mutlusun. Keyfinden uçuyorsun. Dişlerin gözüksün. Keyfinden uçuyorsun. Uç! Gül! Gülsene be adam!
İlk halkçı reklam kampanyası. Halkımızın bugünkü özlem ve eğilimlerini en doğru bir tahlille değerlendirme. Emeğin gerçek karşılığını bulduğu daha güzel bir dünyayı müjdeleme. En yoksul vatandaşa bile en lüks apartman dairesi kapılarının açık olduğunu ispat etme şerefinin Millet Bankası'na ait olmasını istiyorsak, talihli amele kampanyamızın başlama günü gelip çatmış demektir.
Bravo Monsieur Albert!
Merci.
Nasıl buldunuz beyefendi?
Biraz fazla politik ama ne diyelim, hayırlı olsun.
Ee, kampanya ne zaman başlıyor Monsieur Albert?
Oh, tut suite mon cher, başladı bile.
Karınca kararınca biriktirdim, Millet Bankası'na emanet ettim, ev sahibi oldum. Yani o lüks apartman dairesi aynı inşaatta çalışan bir ameleye mi çıktı? Aman ne hoş tesadüf!
O çıfıtın bir dümen çevirdiğine kalıbımı basarım.
Bir araştırayım isterseniz.
Hmm. Sorup soruşturup öğreneceksin. Bir, bu herif gerçekten amele mi? İki, gerçekten bankanın inşaatlarından birinde mi çalışıyor? Tut ki çalışıyor. Gerçekten ikramiye apartmanı kazandı mı bu deyyus?
Tamam, iznim ne kadar?
yirmi dört saat.
Oldu. Ay! Affedersiniz, gözlüğümü unutmuşum da.
Burnuma kan kokuları geliyor.
Monsieur Albert'in kanı.
Kerpiç kerpiç üstüne kurdum binayı. Binayı kurar iken gördüm Leyla'yı. Leyla başa sardın türlü belayı. Oy. Dalıp gitmişim usta.
İşine dalıp giden adam iyidir. Yakında dört okka duvarcı ustası olursun.
Sayende babam.
Birini mi aradınız?
Merhaba, evet birini arıyordum. Bir dakika. Şu gazetede resmi çıkan ameleyi.
Bu nasıl olur ya, Allah Allah, olamaz!
Burada mı çalışıyor?
Mehmet Ali!
Aslan Mehmet Ali!
Mehmet Ali! Mehmet Ali! Mehmet Ali!
Buyur!
İn aşağı lan, eşşoğlu eşek!
Ne olmuş?
Kafa bir şey mi yaptı? Ya bu Mehmet Ali!
Herife bak, biz gariban andavallı derken...
Helal olsun be!
Geldim usta! Ne oldu? Buyur, ne istiyorsun?
Bu ne ulan?
Ne vuruyorsun be durup dururken?
Mehmet Ali'ye kat çıkmış Millet Bankası'ndan.
Senin bankada paran var mıydı?
Yok.
Peki bu kim ulan?
Bu benim değil mi?
İzin verirseniz ben Mehmet Ali ile bir görüşeyim. Devran Gazetesi muhabiriyim de. Gel Mehmet Ali, gel, korkma gel.
Ha, gel.
Köşeyi döndü ki o biçim.
Durun hele, bu işte bir bokluk var. Bankadan kat çıkan göbek atar. Şunun haline baksanıza.
Numara yapıyor it oğlu it.
Şöyle oturalım ha? Hadi otur otur. Heh, çekinme. Hmm. Nerelisin Mehmet Ali? Çoluk çocuk var mı? Çok oldu mu İstanbul'a geleli?
Üç ay kadar var.
Bak ne diyeceğim, bu benim telefon numaram. Başın sıkışınca ararsın beni.
Niye?
E beni dost bil Mehmet Ali. Öz bacımmışın gibi.
Niye?
Şey, haklısın. Yeni tanıştık ama sana yardım etmek istiyorum.
Niye?
Peki. Sana bir şey soracağım. Resmini çeken adamları sevdin mi?
Nelerini seveyim? Hiçbir adam gibi değil ki.
Tamam, onlar bizim de sevmediğimiz insanlar. Benim patronumun düşmanları. Seni kandırdılarsa, sana yalan söyledilerse, biz de bunu gazeteye yazmak istiyoruz.
Bir şey demediler.
Demişler işte, bankada paran var mı?
Yok.
Kart mı verdiler sana burada?
Niye versinler? Beş yüz kağıt verdiler. Resimler için. Ne bileyim, elim kırıla da almaz olaydım.
Boş ver, olan olmuş. Birkaç resmini çekeyim mi seni?
Yok bacım, yok. Orada dur. Ben yüzümü yüzümü boyatmam.
Boya moya yok, merak etme. Ya benim makinem vardı ya.
Yok bacım.
Allah Allah! Ne söylersen onu yazacağım. Ya nerede bu makine? Söz sana ne söylersen onu yazacağım.
Abla bu senin mi?
Hay Allah, nerede bırakmışım?
Kalfanın penceresinde. Abla, ikimizin de resmini çeksene.
İnşallah film takmayı unutmamışımdır. Çekiyorum.
Aferin, benden ne dilersen.
Bu iş beni sardı. Dileğim devam etmek. Biçare adam, hiçbir şeyden haberi yok. Cebine beş yüz lira sıkıştırmışlar, sırtından milyonlar kazanacaklar.
Artık kazanamayacaklar.
İpliklerini pazara çıkardık mı ha patron? Sus payı olarak.
Gelirken düşündüm Namık Bey, önce yalanlamak değil, doğrulamak gerekiyor haberi.
Nasıl doğrulamak? Dur bakayım, dur dur dur. Yahu bu kız işi iyice azıttı. Öyle ya. Ameleye kat çıktığını birinci sayfada verirsek, onlar da katı ameleye vermezden gelecekler. Efendim? Manşette ne var?
Sanayi Odası Başkanı'nın I M F ile ilgili demeci. Bir de...
Hep aynı martaval. Kırın kalıpları, sayfa değişiyor.
Tamam.
Ben şu kalan fotoğraflara bakayım.
Koş!
Ha!
Kız gene ne unuttun?
Millet Bankası'na bir hesap açsak? Hesap cüzdanından da bir resmini çeksek Mehmet Ali'nin, Mösyö Albert'i daha çok şaşırtmaz mı?
Harika olur. Al şu binliği, yeter mi?
Yeter!
Yalan reklam ha! Ulan çıfıt oğlu çıfıt! Şimdi ocağıma düştün.
Niye ben?
Görünüşünden dolayı herhalde. İnsan gibi bakmıyorlar ki sana. Düşünür müsün? Atan bir yüreğin var mı? Umurlarında değil. Ama bu kez oyunlarını bozacağız. Göreceksin.
Niye ben?
Gel bakalım.
Nereye geldik?
Millet Bankası'na. Söyledim ya, sana bir hesap açtıracağız. Hesabın olmazsa katta senin olmaz.
Ben kat istemem bacım. Katı ne yapacağım ben?
Canım mal senin olsun da oturmazsan satarsın. Para için değil mi bütün çektiklerin? Bak şimdiden yerleştirmişler kata seni.
Yarın mutlaka bir Devran alınız. Talihli Amele olayının iç yüzü gazeteniz Devran'da. Devran tarafsız gazete.
Sen misin? Benim aklım başından yatmamıştı bu işe. Kaşındık. Bunca yıllık bankacılık itibarımız... O zaman niye karşı çıkmadım? Size güvendim beyim. Reklam işlerinden sorumlu müdürümüz gerekli tedbirleri almıştır dedim.
Mahvolduk. Monsieur Albert gördünüz mü? Evet, gördüm. Canım haklısınız. Ama sık boğaz etmeyin böyle. Tamam Kamilciğim. Tamam, sen gönlünü ferah tut kardeşim. Tamam. Ulan Rebi.
Monsieur Albert'in şerefine arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Yarın ilk işi beni aramak olacaktır çıfıtın. O zaman ben ne diyeceğim? Yokum!
Buyurun efendim Devran.
Bir dakika bakayım efendim geldiler mi? Affedersiniz, telefon! Monsieur Albert'den. Yoklarmış efendim.
Aferin kız! <laughs>
<laughs> Telefon geldi Namık Bey, Monsieur Albert'den.
Ee, sizden korkulur beyefendi.
Çıfıt iyice dize gelene kadar yayına devam edilecek. Birkaç gün içinde satışı yüzde onun üstünde arttıracağız. Var mı bahse giren?
Yılın gazete.